Emeklilikte yaşa takılanlar Nisan ayında ilk maaş heyecanı yaşamayı bekliyordu ama dilekçe verenlerden sadece yüzde ikisi aylıklarını alabilecek. AK Parti Grup Başkan Vekili Elitaş da Mart ve Nisan'da dilekçe verenler için Eylül ayını işaret etti.
Ayda kırk bin kişi emekli oluyordu. bir milyon iki yüz elli bin kişi müracaatta bulunduysa ortalama on ay sürer.
Maaş için Nisan hesabı yapan E Y T'lilere kötü haber geldi. Mart ve Nisan ayında emeklilik dilekçesi veren pek çok kişinin maaşı Eylül'de bağlanabilecek.
Herhangi bir tarih vermediler, bekleyeceksiniz dediler.
Alamasak da canı sağ olsun. Alırız. İçeride paramız olsun.
Aylıkların bağlanması için yoğun bir çalışma içerisindeyiz.
E Y T yasası çıkmadan önce ayda ortalama kırk bin kişi emeklilik için başvuruda bulunuyordu. Son bir ayda ise bu sayı bir milyon iki yüz elli bine yükseldi. Uzmanlara göre son bir ayda başvuru yapanlardan sadece yüzde ikisi emekli maaşını alabilecek.
Bizim çalıştığımız şirkette yaklaşık bir yetmiş çalışan E Y T'li arkadaş vardı. Onlar da aynı şeyi söylüyor. Yani bekleyeceğiz. İsteriz kısa sürede sonuçlanmasını ama beklemekten başka çaremiz yok.
Devlet de zor durumda şu an yani. Biz de yardımcı olmamız lazım.
Bursa'da yaklaşık yüz kırk bin kişi emeklilik için müracaatta bulunmuş. Yaklaşık şu ana kadar beş altı bin kişinin dosyası çözülmüş.
Antalya'da ise elli yedi bin yüz yirmi başvurudan dört bin dokuz yüzüne aylık bağlama işlemi gerçekleştirildi. E Y T'den önce aylık bağlama süresi ortalama iki haftayı buluyordu. E Y T'li de hesabını Nisan'a göre yapmıştı ama evrak işleri süreyi uzatacak. AK Parti Grup Başkan Vekili Elitaş da Mart ve Nisan'da dilekçe veren pek çok kişinin Eylül'e kadar bekleyeceğini söyledi.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun memurları da gecesini gündüze de katmış durumda.
Aylıklarda sarkma olsa bile sigortalılarımızın bir hak kaybı olmayacak. Bir şekliyle, birikmiş bir şekliyle bu aylıklar ödenecek.
Yaklaşık bir milyon E Y T'linin daha başvuru yapması bekleniyor. Uzmanlara göre başvuru sayısı arttıkça ortalama maaş bağlama süresi de yükselecek.
Mart'ta dilekçe veren E Y T'linin maaşı Eylül'e kalırsa ödemeyi yani Nisan'dan itibaren hak ettiği maaşı toplu alacak. Bayram ikramiyeleri ise E Y T'lilere de zamanında yatırılacak.